Thief Simulator'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte gördüğünüz gibi Thief Simulator yani hırsız simülatörü oynuyoruz. Hemen başlayalım. Nasıl başlanıyor? Yeni profil. Hırsız. Ha hırsız. Çok güzel oldu. Zor mod neymiş? Onu zor modu boş ver, hiç oyunu bilmiyorum. Direkt oynayalım. Evet, bir tane alan görüyoruz. Hop, atladı bizim adam. Bu biziz herhalde. Kel bir şeyiz böyle. Biraz mala benziyoruz. Yerdeki levyeyi mi alacağız? Yerde levye var, hızlı. Ne o? Vinny diye biri arıyor.
Hey, it's me, Vinny.
Hey, benim Vinny. O levyeyi eline al ve dinle.
Pick up that crowbar and listen up.
Yapacağımız çok işimiz var.
We got a lot of ground to cover.
Nasıl alınıyor lan bu? Tamam. Lan ikide bir ne arıyorum?
The Lombardi's paid your bail.
Lombardi ailesi kıya kefaletini ödedi.
They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I Let's see if you're up to the job.
Gerçekten çok cömert bir aile ama her şeyin karşılıklı olduğunu düşünüyorlar. Ne demek istediğimi anlamışsındır. Bakalım işe hazır mısın? Benim için şu evi soymanı istiyorum.
Knock over that house for me, the last one.
Sondakini. Ne bu? Hızlı bölme. Ha, hızlı bölmemiz. Bunu hemen bakabiliyoruz. Yerimize, envanterimize falan. Şu anlık. Tamam, evet. Elimize aldık. Bakalım. Kır hocam. İnşallah biri görmez. Aha, orada lan karı. E beni görür ki. Görecek, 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 görecek. Sessiz nasıl görünüyor? Bununla değil mi? Yok, buna koşuluyor bu. C'ye basarak yürüyünce... Ah. Burada. Görecek bizi. Dön arkanı. Dön lan. Geçemiyorum. Kesin görür ki bu beni. Eğil diyor. Tamam, eğildi. Şimdi buradan... Aa, bana bakıyor. Kör lan bu. Tamam, körse sıkıntı yok. <gasps> Ee, görmedi lan. Tamam. Güzelce. La arabasana.
Hey, some pig left a flashlight on the ground.
Salağın biri yere fenerini düşürmüş. Onu ağlama, kimse ışığı görmesin yoksa polisi ararlar.
Don't let nobody see the light and call the cops.
Tamam. Çantaya koyalım. Hiç almıyoruz elimize yoksa polis kesin bizi gebertir. Pencereyi kır. Kır hocam. Gir hocam. Çok güzel. İnşallah bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi elimize geri dönelim. Bir şeyler çalacağız. Bir dakika, yavaşça aç hangisiydi?
Buydu. İçleri bomboş bunların. Burada hiç herhangi bir şey yok. Burayı yavaşça açalım. Aha! İnşallah gelmez biri ya. Çömleği ne yapacaksak alalım. İnşallah kadın. Biri yok burada. Para. <laughs> Oh. Al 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 al. Ne varsa aldık. Bunları çok açmasak da olur. Duymazlar ya. Kapa. Şimdi bir bakacaklar. Hiçbir şey kapanmamış. Eyvah. Duydumlar. Duymazlar ya. Burası boş mu? Eyvah eyvah. Bir şey oldu. Feneri kapat lütfen, korktum.
Time to bail, man. Get in the car.
Kaçma vakti dostum.
Don't let nobody see you with that crowbar.
Arabanı atla ve kimsenin o levyeyle seni görmesine izin verme. Tamam, levyeyi elimizde tutmayacağız. Bizde levye yok zaten. Koş. Nereden gideceğiz? Heh. Evet, çıktık bu camdan. Başka camdan çıkıyormuşuz. Yeni gördüm. Elimizde levye yok, bir şey yok. Çık. Fark edilmedik. Arabamız nerede acaba? Arabamız varmış bir de. Heh, bu arabamız. Tamam, arabayı da bindik. Birkaç şey çaldık. Nereye bakın? Ne çaldığımızda nereden bakıyoruz ya? Yok, burası değil. Ama neyse, boş ver. Bunu da yavaş açmaya gerek yok aslında. Hadi. Aynen geldik. Ne bu? İstemiyor. He, tamam, geçtik bölüme. Şimdi ne çalmışız? Çömlek on X P, çaydanlık on X P, eski ekmek kızartma makinesi on X P, tencere on X P. Biraz da para bulmuştuk. Hırsız derecesi A. Yani bayağı böyle şey bir hırsız olmuşuz. E, gizli yani, hiç anlaşılmayacak bir şekilde. Vinny yine arıyor.
Good job, man.
İyi iş çıkardın. Bu işi kotarabiliriz.
Just great work.
Şimdi biraz uyu.
Get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Biz bunu sabah alacağız. Tamam. Hadi bay bay.
sekize kadar uyuduk. dokuza kadar uyuduk. dokuz iyidir.
Check the computer.
Bilgisayarı kontrol et, sana e, söylemen gereken e, birkaç şey var.
Things I need to
Ne var?
Tools for Thieves lets you buy new kit online.
Oh. Bu ne lan?
You might not have what it takes to use it.
Hackleme dizüstü bilgisayarım Pro yüz yirmi bin diyor aşağıda.
Click on Steal Your Forum.
Steal your foruma ekle.
Here you can buy secrets.
Püf noktalar falan bir şeyler diyor. Ne yapacağız? Satın al diyor. Bunlar beleş, bunları alıyoruz.
Great. Now go to your car.
Harika, şimdi arabamıza gideceğiz. Gidelim hocam. Sıkıntı değil. Abi ikide bir aramasan.
You hawk your loot at the pawn shop first.
Önce çaldıklarının e, rehin dükkanına sat.
You'll need empty pockets at Greenview one oh nine.
Greenview yüz dokuza gittiğinde ceplerin boş olsun isteyeceksin. Çekmecede yedek kapı anahtarları mı var? Burada mı? Burada değil. Boş ver, tamam, biz binelim. Heh, geldik. Merhaba. Oo. Pekala ihtiyacım olabilir demiş çömleğe. sekiz dolar sattık. Buna da çaydana da pekala ihtiyacım olabilir dedi. sekize sattık. Buna da aynısını dedi ama bu üç dolar. Buna da dedi, bu da sekiz dolar. Güzel hocam.
It's time for Greenview one oh nine.
Greenview dükkanın vakti geldi. O T V'yi rehin dükkanına satma ve bana getir.
That T V. Don't pawn it off.
Ben T V T V mi vardı bende? Ya bir şey satmayacağım. Sakin ol malcım. Mal mal niye bana bağırıyorsa artık. Getirmiyorum lan. Şu an değildir. Şu an kapatamaz. Koş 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 koş. Arka kapı buradan mı gidiliyor? Bu ev değil bu arada, şu evde. Şurada eski bir çit varmış. Buradan da atlayabiliyorduk ama heh, eski çit. Gel buraya oğlum. Lux. İnşallah biri görmez. Şimdi eğilelim. Hocam eğilmek önemli. Bakıyoruz. İçeride biri var mı acaba? Aa, T V burada. Tamam. Direkt buradan gelelim. Heh! Biri var lan orada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evine mi giriyor adam?
Yok ya. Bunlar dolaşan adamlar. Sıkıntı yok. Evde biri yok muydu? Evde sürekli kimse yok diyor. Tamam, evde biri yok o zaman. Hocam. Şuradan değil de. Şuradan girelim mi? Hızlı hızlı hızlı. Eski T V diyor. Aldık, dışarı attık. Alamıyoruz. Al al al. Koş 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 direkt arabaya. Hiç uğraşmıyoruz. Buna da koşulmuyor ki. Abi millet yok değil mi biri? Bu benim televizyonum he, haberiniz olsun. Başkasının falan olamaz kesinlikle. Paylaşıyorsun diyorsun ki ben başkalarının şeylerini niye alayım yani? Tamam. Çok güzel. Biraz daha bir şeyler daha çalalım şimdi. <laughs> Çok iyi insan olduğumuz için. Evde kimse yoktu diye herhalde. Hatırlıyorum. Aa şey, anahtarını da alacaktık arabanın. Burası boş. Abi biri geliyormuş gibi hissediyorum ama. İnşallah. Aha. Anahtar. Evde biri yok harbiden değil mi? Şu kapıyı ara sıra bakalım da bir gelir şimdi. Al bunu. Aha para. Bakıyorum hala biri geliyor mu? Yok. Kapıları kapat. Ah tencere. Kaç kaç hızlı. Kapat. Daha bir şey yok burada. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Hiç uğraşma. Tamam. Burayı başarıyla yaptık. Burayı tam buna koyduk herhalde eşyaları. Şimdi gidiyoruz. Arkamızda da T V'yi de aldık. Herhalde yanlış bir şey yapmadık. Sadece hurdacı te-, televizyonu satmıyoruz, o kadar. Oyun yani şey, adam öyle dedi. Winnie midir nedir mal. Bana bağırdı orada zaten, tilt oldum adama. Ya bağırıyorsun. Böyle. Ee, eve gidelim. Evet, hemen devam edelim. Burada en son işte çaldık diyoruz. Tamam diyoruz. Kapatalım hemen. Bu yine bizi arıyor her zamanki gibi.
I see you got my screen.
Heh. Televizyon almışsın. Black Bay'e git.
Go to Black Bay.
Black Bay ne lan? Ama ilk bir yukarı çıkmamız lazım ama. Ne yapacaksak yukarıda. Bilgisayarda. Hemen. Black Bay. Ha, buradan Black Bay.
I set up a page on there for the T V. Go there and sell it.
T V için orada bir sayfa açtım. Oraya git ve sat. Bu sayfa sat şey açmış. Eski T V. Bu mu lan? Herhalde bu. Sat.
Eh, good work.
Aferin şimdi.
Now, click on the rent a
Abi bu bizi çok kölesi gibi kullanıyor ya.
Now here you can find a little extra work.
Burada biraz ekstra iş bulabilirsen oraya senin için bir iş koydum.
One on there just for you. The one.
Yemek takımlı olan.
Bu yemek takımı. Yemek takımlarını kır.
Okay.
Göreve bak. yüz ona dön ve levye ile biraz yemek takımı kır.
Now drive back to one ten.
Abi bu nasıl bir görev ya? Ne kadar saçma. Abicim ne oldu? Tamam bunu gördük zaten. Evet. Şimdi yüz ona gidiyoruz bu sefer de. Bir yanındaki eve yani her. Greenview sokağa gidiyoruz o zaman. Tamam. Şu yandaki sandığa bakam yok bakamıyoruz. Tamam ne diyor şimdi? Arka ya okuyamadım. Tamam yemek takımları kıracağım ama okuyamadım diğerlerini. Heh. Arka taraftaki hasarlı tahta çiti şey yapmak kolay. Evde sürekli kimse yok. Çekmecede yedek kapağına tam aynı şeyler. Tabii. Gir şuradan hocam. Evde kimse yok dedi zaten. Baksana bu başka ev. Arka kapıya gidiş yolu bile yok. Gir önden. Arkada bu buradan gideriz. Bir dakika. Biz aradığımız şeyin yanına hemen gidelim. Burada çok işimiz yok. Ne oluyor? Abi şu müzik gelince o kadar gerildim, korkuyorum ki. Evde kimse yok dedi en azından. Bir o rahatlatıyor beni. Ama şu şarkı var ya. En gerici şey olabilir. Ne bu? Bir şey işaret çıktı ama. Hmm. Burada buralar bomboş. Bir tane çömlek. Bir tane çaydanlık yine. Tabakları mı kırıyoruz?
I just heard you don't even know how to pick a lock.
Kapıyı kilit açmayı bile bilmediğini duydum. Git temel şeyleri öğren.
Go learn the basics.
Şimdiye dek yeterince beceri kazandığına eminim.
I'm sure you've got enough skill by now.
Hasbinallah. Birinci seviye kilit açmayı öğren. Ya böyle çık. Yeterince çaldım. Çık. Kimse de yok. Şimdi maymuncuğu alacağız. Bitti herhalde. Derecesi A. Tamam yine güzel iş başardık. Şimdi maymuncuk alıyoruz. Ne lan? Niye taşıyabiliyoruz? Neyse. Hemen maymuncuk. Gel buraya oğlum. Neredesin? Maymuncuk yetmiş dolar diyor. Al. Aldık herhalde. Ay bunu alacaktık. Bunu al. Ha, alamamışız zaten diğerini. Ya arama artık. Heh.
Before you get yourself into trouble, try it on a training.
Başını belaya sokmadan önce eğitim kilidinde deneme yap. Garaja bir tane bıraktım.
I left one in the garage.
Lan sen çok kaşınıyorsun da neyse. Tamam hadi. Nasıl yapılıyor ki bu?
Oldu lan. Onu ayarlamak aşırı zormuş.
You did a good job on that old T V in the empty house.
T V işini iyi hallettin diyor.
Job.
İşte gerçek bir işte mekanı gözetlemesin.
Go to one eleven by seven A M
Sabah saat yedide yüz on bir numaraya git ve izle. Ev sakine yeterince yaklaşırsan ona işaretle rutinlerini keşfet diyor işte. Ama yeterince yaklaşırsak da başka şeyler de olabilir yani, değil mi? Gecenin bir yarısı uyandık. Şimdi gidiyoruz Greenview yüz on bire. Hadi bakalım. Arabayı da açık unutmuşuz. Bunlar da dolu. Hadi gidelim.
Howdy.
Eski eski kızartma makinesi otuz beş, otuz yedi, otuz yedi, otuz beş, kırk. Bu mükemmel aldı lan adam. Vallahi mükemmel aldı. Helal olsun sana. Hep böyle al. Evet, oyunu artık burada bitirelim. Ee, ne yaptık? Greenview yüz dokuz ve yüz ona gittik. İşte falan. Eve girmeyi, bilmem ne levye kullanmayı, maymuncuğu biraz zor da olsa öğrendim. Ee, onun dışında bir şeyler sattım. Öyle bir bölüm oldu. Ee, ikinci bölümü herhalde gelir. Ee, beni izleyen herkes için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.